Ey Ademoğlu! Her mescide geldiğinizde süsleriniz olsun. Ayrıca yiyin, için israf etmeyin. Çünkü o israf edenleri sevmez. Farklı temiz nimetleri ve zinetleri Allah kulları için meydana getirmiştir. Artık bunları kim haram kılmıştır? De yine de ki işte bunlar Rablerine dünya hayatında iman edenlerindir. Kıyamette ise bunlar ancak onlara aittir. Ayetleri bilen topluluk için böyle açıklarız. Fiilen Rabbim şunları haram kıldı de, gizlisiyle açığıyla fuhşiyatı, ahlaksızlığı, haksız yere saldırmayı hakkında hiçbir delil indirmedi. Refere edilen şeyleri Allah'a şirk koşmanızı, Allah hakkında bilmediğinizi, Allah'a isnat ederek söylemenizi, ona bir takım şeyler uydurmanızı. Filvaki her ümmet için belli bir ecel takdir edilmiştir. Zaman mukadder. Ayan beyan olunca ne bir saat ertelenir ne de bir saat öne alınabilir. Ey Ademoğulları! Size içinizden peygamber gelir. Ayetlerimizi okur da işte o zaman kim ki muhalefetten sakınır, fiilen kendisini ıslah ederse, işte ona ne korku ne de mahzun olma vardır. Ayetlerimizi inkar edenler ve onlara karşı büyüklenenler ateşin dostudur. Rezil rüsvay halleriyle işte onlar cehennem ehlidir ve orada ebedidirler. Allah'a karşı iftira eden, ayetlerini yalanlayandan daha zalim kimdir? Filhakika kitaptan nasipleri onlara nihayetinde elçilerimiz gelip de alırken canlarını, hani Allah'tan başka yakardıklarınız nerede derler. Rezillikle onlar da bizi bırakıp uzaklaşıp gittiler diye cevap verirler. Aleyhlerin olarak kendilerinin kafir olduklarına şahitlik ederler.